Edirne'de Akustik İşitme Cihazları 3. şubesinin açılışını 4 Heceliler grubunun neşeli ritimleriyle yaptı. Açılışa katılanlar 9-8 ritme dayanamayıp oynayarak keyifli dakikalar geçirdi. Edirne'de Akustik İşitme Cihazları 3. şubesini Koca Sinan Mahallesi'nde açtı. Açılışa AK Parti İl Başkanı Belgin İba, AK Parti Merkez İlçe Başkanı Engin Makak, kadın muhtarlar ve çok sayıda vatandaş katıldı. Açılış kurdelesini kesen İba, işletme sahibi Şenay Yorulmaz Çirozlar'a meslek hayatında başarılar diledi.
Ayrı ayrı geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum.
Edirne'ye çok kıymetli bir hizmet veriyorlar çok uzun yıllardan beri. Gerçekten daha önceleri hastalar bu ihtiyaçları için büyük şehirlere giderken artık Edirne'de her türlü ihtiyaçlarını karşılayabiliyorlar. Ben bir Edirneli olarak bu hizmeti verdikleri için çok teşekkür ediyorum. Yeni şubelerinin de hayırlı olmasını diliyorum. Rabbim bol kazanç versin. Hayırlı uğurlu olsun. Hepinize Bismillahirrahmanirrahim.
2009 yılından bu yana işitme cihazı merkezi satış ve uygulama sektöründeyim. Biliyorsunuz hayat duyunca güzel. Duymamak insanı insandan, görmemek insanı eşyadan uzaklaştırır. Biz iletişim bizler için çok önemli. 2009 yılından beri bu yana hastalarımız, müşterilerimiz onları güzel, sağlıklı bir iletişim kursunlar diye uğraşıyoruz ve çabalıyoruz. İnşallah memnunlardır. Bunu güzellikle yaptığımızı düşünüyorum ve daha da çok büyüyerek bunu yapacağız.